Merhaba arkadaşlar, ben Gülbeyaz hocanız. Bugün sizlerle üçgende kenarortay konusunu işleyeceğiz. Üçgende kenarortay ne demek? Kenarortay ne demek? Adı üstünde arkadaşlar, kenarı iki eşit parçaya bölen, yani ortalayan. Şimdi bir tane üçgen çizelim sizlerle. A, B, C üçgeni. Mesela BC kenarını ortalayan ne yaptım? A köşesinden BC'yi ortalayan noktaya çizdim. Bu kenarı iki eşit parçaya böldü. Buna isim verelim. D diyelim. A, D kenar ortayı arkadaşlar çizdiğiniz köşenin ismini vereceksiniz. V, A diyeceksiniz. Mesela B'den çiziyorsam ne yaptım? AC'yi iki eşit parçaya böldüm. Kenarı ortaladım. Buraya da isim verelim. BE kenar ortayı <clears throat> VB diye göstereceksiniz. Peki C'den çiziyorum arkadaşlar. C'den çizdim. Buraya da F diyelim. CF. VC kenar ortayı diyeceksiniz arkadaşlar. Peki farkındaysanız bu kenar ortaylar burada kesişti arkadaşlar. Bölgenin ağırlık merkezi diyeceğiz biz buraya. Ağırlık merkezi. G ile gösterirler arkadaşlar. G ile gösterilir. Geleceksiniz buraya, diyeceksiniz ki G ağırlık merkezi. G ağırlık merkezi ne demek? Arkadaşlar bir üçgende ağırlık merkezi kenar ortayları tabandan bir birim. Bakın bu taban. BC tabanı mesela AD kenar ortayı için söylüyorsam şurası taban. Tabandan bir birim, köşeden ise iki birim uzaklıkta olacak. K'ya 2K, S'ye 2S, T'ye 2T diyebilirsiniz. Mesela soruda göstermek gerekirse şuradan bir kenar ortay çizdik. G ağırlık merkezini yerleştirdi. Şimdi dedi ki mesela ben burayı 4 olarak verdim dedi. A, B, C diye isimlendirelim. BG şuraya kadar olan kısım nedir o zaman? 8'dir. 1'e 2 oran varsa arkadaşlar o zaman 4 ise burası 2 katı ne olacak? 8 olacak. Mesela şuradan çizelim bir de.
Atıyorum buraya 6 verdi. 1'e 2 oran demiştiniz hocam. O zaman burası 6 ise burası ne olacak arkadaşlar? Yarısı 3 olacak. Mesela şuradan çizelim bir de. Mesela ben buraya 5 desem. Buraya ne diyeceksiniz? 10 diyeceksiniz. 1'e 2 oran var çünkü arkadaşlar. Tamam. Peki başka ne gösterebilirim? Bir de arkadaşlar bizim zamanımızda pis üçlü diyorlardı. Ama şimdi muhteşem üçlü diyoruz. Muhteşem üçlü. Bu ne demek? Ne zaman karşımıza çıkıyor? Arkadaşlar diklikten inen kenar ortay. Bakın burası dik. Diklikten inen kenar ortay. Bunu iki eşit parçaya bölmüştü ya, kenara iki eşit parçaya bölmüştü. Ne demek istiyor biliyor musunuz? Şu mesela buraya x dediyseniz burası da x'tir. Burası da aynıdır. Yani diklikten inen kenar ortay iki eşit parçaya böldüğü kenar ortay arkadaşlar muhteşem üçlü oluşturuyor. Mesela siz buraya 5 deyin. Burası da 5'tir. Burası da 5'tir. Buraya atıyorum 8 dediniz. Burası da 8'dir. Burası da 8'dir. Buna muhteşem üçlü diyoruz. Bir tane daha teoremimiz var ama sorudan önce göstereceğim onu. Kafanız karışmasın. Sorularla başlayalım bence. Ufak ufak. Evet, başlayalım birinci soruyla. Arkadaşlar bakın ne vermiş? AG'yi 4 vermiş. 1'e 2 oran vardı. O zaman 4 sonrası burası ne olacak? 2 olacak arkadaşlar. Peki BG'yi ne vermiş? 6 vermiş. 6'nın yarısı 3 değil mi? Bakın 1'e 2 oran 3'ün 2 katı 6 vermiş. Peki farkındaysanız FG'yi vermemiş. FG'nin 2 katı olmayacak mıydı burası? O zaman 12 neyin 2 katı arkadaşlar? 6'nın, değil mi? Peki bize ne istiyor bir bakalım. GD. GD neresi bakıyoruz? GD 2 bulduk. GE diyor. GE'yi 3 bulduk. GF diyor. GF'yi de 6 bulduk. Peki 2, 3 daha 5, 5, 6 daha ne oldu arkadaşlar? 11 oldu. Evet, bir diğer sorumuz. Farkındaysanız G ağırlık merkezini göstermiş. Bu ne yapıyordu arkadaşlar? Şöyle uzatalım. Kenarı ortalıyordu. Kenar ortay olduğunu gösteriyordu. Burayı da uzatalım. Peki 1'e 2 oranımız vardı. Peki A'dan G'ye 8 ise 8'in yarısı 4. 1'e 2 oran 4'ün 2 katı 8. Gördünüz mü? Peki 10 neyin 2 katı? 5'in. 1'e 2 oran 5'in 2 katı 10 diyeceksiniz arkadaşlar. 12'nin yarısı nedir arkadaşlar? 6. 6'nın 2 katı nedir? 12.
Bütün istenilenleri bulduk. Bakalım ne istiyor? Sorudan ekstra ne istiyor? VA. Yani şu köşeden çizilen VA oluyordu değil mi? 8, 4 de buradan ne geldi arkadaşlar? 12. VB'yi istiyor. Buradan çizilenden bahsediyor. Şuradaki kenar ortay 10'du. Burayı da biz 5 bulduk. Tamamı 15. VC istiyor arkadaşlar. Burayı 12 olarak vermişti. 6 olarak biz bulduk. Evet, 12 6'dan ne oldu arkadaşlar? 18. Topladınız. 45. Evet, bir diğer soruya geçelim. Evet arkadaşlar, bakın ekstra olarak G ağırlık merkezine diklik koymuşlar. Bakalım karşımıza ne çıkacak? 4,5. 4,5'un 2 katı nedir? 9. 6'nın 2 katı nedir arkadaşlar? 12. 1'e 2 oran vardı ya. 4,5 ise 2 katı 9'dur. 6 ise 6'nın 2 katı 12'dir. Peki burada bir tane üçgen çıktı. Şöyle çizeyim. Burası 9 çıktı. Burası 12 çıktı. Burayı istiyor arkadaşlar. Burayı da x diye göstermiş. Şimdi 3 kere 3 9 değil mi? 3 kere 4 12. O zaman bu da 3'ün bir şey katı. Farkındaysanız 3, 4, 5 özel üçgenden dolayı 3 kere 5 x neyi bulacaksınız arkadaşlar? 15 bulacaksınız. Evet, bir diğer sorumuz. Arkadaşlar burası G ağırlık merkezini gördünüz. Yine bir dikme yerleştirmiş. Burası 1'e 2 oran, yani 12 ise 2 katı ne olacak burası? 24. 5 ise 5'in 2 katı 10 dediniz. Peki yine aynı şekilde şuraya bir çizeyim bu üçgeni. Şöyle. Burayı 10. Buraya dediniz 24. Buraya da hipotenüs, farkındaysanız dikliğin karşısındaki yine aynı şekilde bakın. Dikliğin karşısında. Arkadaşlar 10 5 kere 2 değil mi? Peki 12 çarpı 2 24 değil mi? 2, 2, 2'nin bir şey katı neymiş bir bakalım. 5, 12, 13 özel üçgeninden dolayı. O zaman 13'ün 2 katı ne olacak arkadaşlar? Burası da 26. Ben size bir şey söylemiştim. Özel üçgenlerin katları da 2 katı, 3 katı, atıyorum 4 katı, 5 katı da bunlar da bir özel üçgendi. Evet, bir diğer sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ekstra bir şeyler daha vermişler. Bakın açıortayı biz görmüştük. Bak açıortaydan çizilen dikme ne yaptı? Burayı bir ikizkenar yaptı. Burası 24 ise burası da 24 oldu değil mi? Lazım mı? Bir bakalım. Burası 15 ise burası nedir arkadaşlar? 2 katı 30. Evet, lazımmış. Niye? Şimdi şu Şöyle üçgeni çizdik. Burası 30 geldi. Burası 24 geldi. Şimdi burayı bulacağız. Nereye bulduk biz? GE'yi bulacağız yani şurayı. Evet arkadaşlar. Nedir bu? 6 kere 5'tir. Bu 6 kere 4'tür. 6 kere 5, 6 kere 4. 6'nın neydir? Arkadaşlar 3'ü. 3, 4, 5 özel üçgenler. 3'ün 6 katı, 4'ün 6 katı, 5'in 6 katıymış. Bu da bir özel üçgendi. Peki x'i biz ne bulduk? 18 bulduk. X'ten kastım şurası arkadaşlar. Burası 18. Peki burası 18 ise 2 katı da buraya olacaktı. Burası ne olmuş olacak? 36. Ne istiyor bizden? A, G'yi istiyor. Evet. Bir diğer sorumuz. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane üçgen var. Fark ettiniz mi? Şurada bakın dikmeyi buraya yerleştirmiş bu sefer. Peki burası 6. Şuranın tamamı da 6. O zaman buraya ne gelir? 6 kök 2 değil mi? Aynı şekilde çizeyim. Karıştırmayın diye. Burası 6. 3, 3 daha 6. Burası da 6. Buraya da dikme yerleştirmiş. 6 kök 2'dir. Değil mi? Peki bizden ne istiyor? BG'yi istiyor. Arkadaşlar biz buraya K'ya 2K dersek 1'e 2 oran vardı çünkü. Tamamı ne oldu? 3K oldu. 3K 6 kök 2 geliyorsa her tarafı 3'e böldüm. K'ya ne geldi? 2 kök 2 geldi. Bakın burayı da 3'e böldüm, burayı da 3'e böldüm. 6'yı 3'e böldüm, 2 geldi. 2 kök 2. Neresi orası? Şurası arkadaşlar. 2 kök 2. Peki bunun 2 katı nedir? 2 kere 2 4. Yani 4 kök 2. 2 kök 2 ise burada. 4 kök 2 ise burada. Evet, bir diğer sorumuz. Arkadaşlar G ağırlık merkezini uzatın. Şu kenar ortayı uzatın yani belli olsun. Bakın şununla şu birbirine eşit oldu. Farkındaysanız muhteşem üçlü var. Neden? Dikmeden inen kenar ortay ne yapıyordu? Muhteşem üçlü yapıyordu. Peki şu köşeden çizilen şu G ağırlık merkezine olan yere kadar neydi arkadaşlar burası? Bu ifade buranın 2 katıydı. Demek ki burası nedir? 6. 6'nın 2 katı 12. Gördünüz mü? K'ya 2K gibi. Peki tamamı nedir? 18. O zaman burası da 18'dir. Burası da 18'dir. BC'nin tamamını istiyor. Yani 18 ile 18'i topladınız 36. Evet, bir diğer sorumuz. Şimdi arkadaşlar bakın şu çizilmeyen kenar ortayı tamamladım.
Farkındaysanız dikmeden ne indi arkadaşlar? Kenar ortay indi. Mesela ben buraya K diyorsam buraya da K diyeceğim. Buraya da K diyeceğim. Şimdi 2K ne eşit oldu o zaman? 25'e eşit oldu. Peki arkadaşlar K'nın 2K'ya demiyor muyduk? Burası da 2K olmayacak mı? 2K X ise madem 2K gördüğüm yere X yazdım. X'i ne bulduk arkadaşlar o zaman? 25 bulduk. Evet, bir diğer sorumuza geçelim. 9. sorumuz. Ne yapacağız arkadaşlar? Bakın G ağırlık merkezini ben kenar ortayı tamamladım. Burası 16 ise o zaman 8'e 8 diye ayrıldı. Değil mi? Peki başka ne yapıyoruz arkadaşlar? Şurada 8, 15, 17 özel üçgenimiz vardı bizim. Burası K, burası 2K oluyorsa yani tamamı 3K. 3K arkadaşlar 15 ise K'ya ne geldi? 5 geldi. Buraya kadar olan kısmı 5 ise 5'in 2 katı nedir o zaman? 10'dur. Neresi orası? AG. AG'yi ne bulduk? 10 santim bulduk. Tekrar söylüyorum. K'ya 2K diye oranlıyorduk değil mi? G ağırlık merkezi. Burayı 5 bulduk arkadaşlar. 5'in 2 katı nedir o zaman? 10'dur. Evet, bir diğer sorumuz. Şimdi bu soruya geçmeden önce size demiştim ya bir tane teoremimiz var, sorudan önce göstereceğim diye. Şimdi arkadaşlar hemen bir tane üçgen çizelim. A, B, C üçgeni. Şimdi yine aynı şekilde kenar ortaylarınızı şöyle belirtelim. Şimdi arkadaşlar şu kenar ortayları şöyle birleştirdiğimde, şurayı şöyle birleştirdiğimde burada bir tane daha oran bulacağız. Nasıl yani? Mesela burası x ise bunun da şurası G ağırlık merkeziydi ya. X ise 2x diyeceksiniz. Bu iki eşit parçaya bölüyormuş gibi düşünün. X buraya kadar, 2x de buradan 3x. Bunu iki eşit parçaya bölüyorsa 3x de burası olur, değil mi? Mesela atıyorum burası 5. Burası ne olacak? 10. 5, 10 daha 15. Buranın tamamı 15 ise burası da 15 diyeceksiniz arkadaşlar.
Buraya 2 dediniz. O zaman 2 katı ne olacak? 4 olacak. 2, 4 daha 6. Şurası da 6 olacak arkadaşlar. Bu teoremde bundan bahsediyor. Gelelim. G ağırlık merkezini gördünüz mü? Evet, burası. Burası 4 ise burası ne olacakmış arkadaşlar? 8. Peki tamamı neymiş? Bakın tamamı 12. O zaman AK'ya kadar olan kısımda ne olacak? 12 olacak. Evet. Nereye istiyor bizden? AF tamamını, yani VA kenar ortayını istiyor arkadaşlar. Ya da AF de diyebilirsiniz. Size kalmış. Evet. 12, 4 daha 16, 8 daha ne oldu arkadaşlar? 24. Evet, bir diğer sorumuza geçelim. 1'e 2 oran vardı değil mi? Bu da G ağırlık merkezi gibi düşünün arkadaşlar. 4 ise arkadaşlar burası ne oluyordu? 8 oluyordu. G ağırlık merkezi 1'e 2 oran varsa madem burada 8, 4 daha 12, 12'nin 2 katı ne olacak burası? 24. Peki ne istiyor? AD tamamını istiyor. Yani AD ya da VA diyebilirsiniz arkadaşlar. 24, 8 daha 32, 4 daha ne olacak? 36 olacak. Evet arkadaşlar, farkındaysanız GD, FG, AF'yi ne yapmış? Birbirine eşit vermiş. Şimdi arkadaşlar bir de şunu görmeniz lazım. Diklikten inen kenar ortay ne yapıyordu? Ad üstünde kenar iki eşit parçaya bölüyordu. Tamamını AC kaç vermiş? 72 vermiş. O zaman 72 iki eşit parçaya böldük. 36'yı 36 diye paylaştırdık. Peki GE, BG, K'ya 2K oranı varsa arkadaşlar, yani tamamı 3K oldu. Peki 3K 36 ise K'ya ne kalır arkadaşlar? 12. Yani şurasını 12 olarak düşünün. Ama orada da bir tane oran yapacağız. Şimdi tamamı 12 idi. Burası 4 ise burası 2 katı olmayacak mıydı? Şöyle çizdiğimizde şöyle düşünün mesela. Üçgende böyle yapıyorduk değil mi? Kenardan çizilen 1'e, köşeden çizilen 2 katına eşit oluyordu. 4'e 8 diyeceksiniz. Ne istiyormuş bir bakalım. GK'yi istiyor. GK'yi kaç bulduk o zaman? 8. Burası 4. 4, 8 daha 12. 2 katı burası da ne olmuştu? 24. 24, 12 daha 36. Farkındaysanız burası da 36 geldi. Burası da 36 geldi. Burası da 36 geldi. Şöyle küçük göstermek istiyorum. Arkadaşlar tekrardan size muhteşem üçlüyü hatırlatmak adına.
Dikmeden inen kenar ortay. Burası 36 geldi arkadaşlar. Burası da 36 geldi. Burası da 36 gelmek zorunda. Şimdi burada G ağırlık merkezini yerleştirmiştik ya. G ağırlık merkezi K'ya 2K diyorduk. Yani 3K. 3K'ya geldiniz, 36'ya eşitlediniz. K'yı ne buldunuz? 12. Yani şurayı 12 buldunuz. O zaman burası 24 geldi. Şimdi burada tekrardan şöyle bir üçgen varmış gibi düşünebilirsiniz. Şurada bir tane daha oran yapıyoruz. Yani K'ya 2K. Yani 3K 12 ise K'ya ne geldi? 4. Yani 4'e 8 dedik. Yani burasının 4'e 8, o yüzden geldi. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.